Çok iyi çocuklar.
Evet çocuklar, harika.
Evet, Bravo. Evet.
Güzel oyundu.
Orta saha kendi arasında iyi anlaşıyor.
Takımın yüzünü değiştirdiler. Ben olsam o ikiliyi bozmazdım. Oyundan çıkan şu çocuk. Dede çok şey katar mı bilmiyorum.
Dede mi?
Hı hı.
Şahinlerin iki sezonunda kesinlikle vazgeçilmezdi ama şimdi biraz zorluk yaşadığı belli.
9 numara çok iyi girdi.
Alfa. Ona öyle diyorlar.
Merkezde sırtı kaleye dönük oynayacak birini arıyorsan bu uygun kişi. Arturo da hücumdan gelen atakları çok iyi karşılıyor. Onu gol atarken görmek gerek.
Harika, bravo. Hadi hadi atsana.
Uzun zamandır seninle yedek kulübesinde oturmamıştık dede. Maçı izlerken patlamış mısır yemek ister misin?
Şaka yapacak halde değilim.
Hey dede, neden ama? Sen esprili bir adamsın. Ne oldu şimdi?
Şu anda konuşmak istemiyorum Ricky.
Seni oyundan çıkarttıkları için mi? Ha, beni de çıkarttılar ama ben böyle yapmıyorum dede. Gerçekten. Bu sadece bir antrenman maçı o kadar. Üstelik Vito'nun farklı kombinasyonları denemesi gerekiyor.
Kızgın değilim. Üzgünüm. Vito beni çıkarttığı için değil, Gabo'nun yüzünden.
Anlayamadım.
Maç arasında Vito yalnız konuşmak için Gabo'yu yanına çağırdı.
Evet, gördüm. Ne var bunda?
Mesele şu ki Vito beni oyundan çıkartacağını söylediği zaman Gabo beni hiç desteklemedi.
Gabo'nun nesi var bilmiyorum ama sen de çok iyi bir oyun çıkartmıyordun.
Tamam biliyorum. Biliyorum ama benim onlarla anlaşabilmem için gidip oynamam gerekiyor. Uzaktan bakmak da olmaz.
Anlıyorum.
Eğer arkadaşım bana güvenmiyorsa ben kendime nasıl güvenirim ki?
Tempoyu düşürmeyin, tamam mı?
Güzel, hadi koş koş koş.
Evet çocuklar, harika.
Çok iyi.
İşte bu. Beklediğin gol geldi işte.
Evet, ikinci devrede hepsinin morali yükseldi. Birinci devrede fizik kondisyonları çok iyiydi ve çok iyi oynuyorlardı. Gerçekten iyiydiler.
İşte biz de Şahinlerin böyle oynamasını istiyoruz. Bazen oluyor, bazen olmuyor.
Sen haklı çıktın. Gabo eşsiz biri. Bütün forvet oyuncularıyla çok iyi anlaşıyor.
İkinci devrede çıkan oyuncularla maç yapmaya da alışkın olmadığını hatırlatırım.
Merhaba, üçüncü başkan adayı geldi.
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyordun?
Hiç, her şey yolunda mı?
İyi.
Sevindim.
Sanırım bana da bir yer açmak gerekecek değil mi?
Ne?
Joaquin, biraz kenara çekilir misin?
Ha, yer açmak için mi?
Aa, tabii bunu getir.
Hadi ama.
Hadi.
Evet, tabii hemen yer açarım. Bakın, bunu kenara çekelim böyle.
Güzel. Evet.
Bunu da buraya. İşte şimdi oldu.
Sadece onları mı çekeceksin yani? Tabii, tamam.
İşte şimdi oldu.
Evet, pekala kızlar, hadi başlayalım. Tamam, burası çok uygun.
Tamam.
Şimdi size söylemek istediğim bir şey var. Şu ana kadar akademide hakim olan tek şey futboldu. Şahinlere Ankalardan daha fazla önem verildi, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Eleme turnuvasında neler olduğunu siz de gördünüz. Eğer birlik olursak ve hep aynı yöne hareket edersek başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Celeste.
Çok iyi.
Dinle beni. İki kampanyada birden olamazsın. Karar vermelisin. Arkadaşınla mısın yoksa sevgilinle misin?
Pekala, sakin olun. Sakin olun.
Bağışla Vito ama ben sakin olamıyorum. Kötü oynadık ve aramızda anlaşma yoktu.
Evet.